Araç satışında yeni dönemin adı Güvenli Ödeme Sistemi. Bu uygulamayla satış süreçleri elektronik ortamda daha güvenli bir şekilde gerçekleştirilecek. 27 Eylül'de hayata geçecek uygulama nasıl işleyecek? Yanıtı haberimizde.
Çok ciddi bir güven sağlanmış olacak, tüketici mağduriyetleri önlenmiş olacak ve böylece ödeme açısından da alıcıyla satıcı arasındaki ihtilaflar ortadan kaldırılacak.
Para hesabıma geçti mi? Tescil işlemi gerçekleşti mi? Artık noterlerde yaşanan bu gergin bekleyiş sona eriyor. İkinci el araç satışlarında köklü bir değişikliğe gidiliyor. Güvenli ödeme sistemi ikinci el araç alışverişinde hayata geçecek.
Araç satışında yeni dönemin adı Güvenli Ödeme Sistemi.
Hayata geçecek sistem ikinci el araç alışverişini daha güvenli hale getirecek.
Bu uygulamayla satış süreçleri elektronik ortamda daha güvenli bir şekilde gerçekleştirilecek.
Alıcı ve satıcı arasındaki işlemler daha konforlu olacak. Yeni sistem dolandırıcılık vakalarının da önüne